Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de dikişe dair yine bir detay paylaşacağız arkadaşlar sizlerle. Bugünkü konumuz da bu üstümdeki penyelerden birkaç renk aldım ve üstünde yine kendi zevkime göre birkaç değişiklik yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bir tık böyle uzun, bir de kısa modelleri var bu penyelerin. Ama hepsinin kol detayı aynı. Bu şekilde geniş kol kullanmışlar bu modelde. Alırken de biraz zaten tereddüt ettim aslında ama bu markanın kumaşlarını, penyelerini çok beğeniyorum. Zaten overlock makinem var. Kollarının bolluğundan rahatsız olursam değişiklik yaparak diye düşünmüştüm zaten. Öyle aldım. Ama bu sarıyı bugün giydim arkadaşlar, kullandım. Yani şu an aldıklarımın diğer renklerin hiçbirini kullanmadım. Sadece sarıyı kullandım. Ama benim kullanabileceğim çok bir kol modeli değilmiş. Onu anlamış olduk. O yüzden bugün bu penyelerin üstünde kollarda değişiklik yapacağız. Mesela benim gibi overlock makinesi olmayanlar arkadaşlar, e, ucuna lastik takıp o bu reşme dediğimiz katladığımız yere lastik takıp, e, kullanabilirler. Balon kol yapabilirler. Hani benim gibi rahatsız olanlar için söylüyorum, fikir söylüyorum. Ama ben bu şekilde buradan kendime işaret koyacağım ve daraltacağım arkadaşlar. E, çünkü ev işi yaparken yani rahatsız etti kolu beni. Yemek yerken içine giriyor. Dışarı çıktığımda işte hareket ettiğinizde açılıyor falan. O yüzden çok benim kullanabileceğim bir model değil. Ben bu şekilde işaretleme yaparken böyle bir tersinden giyiyorum. Şu an lacivertini tersinden giydim. Ee, zaten görüyorsunuz. Bu şekilde de nasıl olmasını istiyorsam hani şöyle bir deneyimleyerek önce bir bakıyorum. İğnesini takıyorum. Hani böyle bir hareket ediyorum. Bakıyorum, istediğim genişliğe karar veriyorum öncelikle. Çok da dar yapamayız çünkü bu düşük omuzlu bir model arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha sadece toplayabiliriz. Çünkü koltuk altındaki eke dikeceğimiz dikişi eşitlememiz gerekiyor. Bu şekilde iğne takıyorum, bir ölçü belirliyorum kendime. İstediğim ölçüyü öncelikle netleştiriyorum. Buradan da böyle bir dikiş hizası geçecek. Tabii öncelikle oraya işaret koymamız gerekiyor. Çünkü makine altında ne kadar kestiğimizi insan anlayamıyor arkadaşlar ve, e, düz bir dikiş yapmış olamazsınız. Ben şimdi bu daha ilk yapacağımız olduğu için bizim sabit ölçümüz kol ucu ve koltuk altı. Buna dengeli bir şekilde, yani abartmadan, o dikişin absürt durmadan güzel bir dikiş eğilimi veriyorum. Sonra buradan overlock zaten kesen bir makine. O yüzden direkt işaretlediğim yerden dikiyorum ve o fazlalığı kesmiş oluyorum.
Şimdi bu ilk penyemiz olduğu için biraz deneyimleyerek gideceğiz. İlk baştaki kolunu önce overlockla daraltma işlemimizi yapıyoruz. Ondan sonra diğerini yapalım ki eşit olsun. Bakın burada pat diye şöyle dar gelip altına giremeyiz. Çünkü dediğim gibi bu düşük kol bir model. Yani deneyimlemek için düz bir çizgi, dimdik de çizgi, çizgi çekemeyiz. Gelişi güzel olması ve kolun güzel durması gerekiyor. Şimdi overlock makinemiz koyu renkteydi. O yüzden önce koyu renklerden başlıyorum. Makine ayarlarını da şöyle bir göstermiş olayım arkadaşlar. Penye kumaşlarda, yani her kumaşta ayarlar değişir. E, tansiyon ayarlarımız üçte, büzgü ayarımız en altta olursa olmaz, en yukarıda olursa yine olmaz. Ortanın bir tık altında şu an. E, overlock genişliği de darda. Şimdi burada adım ayarımız da iki buçukta. Adım ayarımızı da çok geniş kullanmamalıyız penye ayarda. Şimdi burada diktiğimiz çizgiyi bıçağa hizalıyorum ben dikerken. Yani bıçak oradan kesmiş olacak. Benim istediğim ölçü bu şekilde. Bıçağı çiz, o çizdiğim çizgiye gözlemliyorum ve bu şekilde dikiyorum. Overlock makinesi dediğim gibi hem diken hem de kesen bir makinedir arkadaşlar. Bu şekilde direkt fazlalığı kesmiş oluyoruz. Ucunu da böyle, e, o overlock'u biraz böyle bırakıyorum ben. Çünkü onu sonradan geri katlayacağız. Bu şekilde bakın. Sonra bir bakıyoruz şöyle, gözlemliyoruz, dalga dalga olmuş mu, büzgü olmuş mu, çıtlama yapıyor mu? Bir kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela beni burada bir tık daha bu dalga dalga durmasın diye büzgüsünü bir tık daha aşağıya indirdim fark ettiyseniz. Sonra diğer kola işaretlemek için yine bir düzleme yapıyorum. Üst üste seriyorum bunları. Alt diğer kolu da yaptığımız kola göre eşitleyeceğiz. Şimdi burada işaretlememi yapıyorum. Yine overlock'un bittiği yerden işaretlediğim için dediğim gibi bıçak işaretlediğim çizgiye gelecek ki bitmiş hali ikisinin aynı olsun. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Burada bu şekilde işaretimi yine koydum. Ve işaretim bıçağa geliyor. Ve bu şekilde dikmiş oluyoruz. Kol uçlarını da bir getirmeye özen gösterelim. Çünkü böyle şeyler ürünü gerçekten güzel gösteren ve kusursuz gösteren şeyler. Gördünüz mü? Diğer e, overlock'tan bu daha mesela güzel göründü. Buradakini de böyle geri katlıyorum. Oraya küçük bir zikzak atıyoruz düz makineyle.
Üstüme hemen geçirdim görün diye. Bu şekilde çok dar yapmadım. Sadece toplu halini yaptım ve bence gerçekten çok güzel oldu. Çünkü ben bunu evde kullanırken, yani misafir ağırlarken falan rahat ederim bu şekilde. Ama bol olarak rahat edemedim. Bunu bu şekilde yapmış oldum ve diğerlerini bu ölçüde yapmaya artık karar verdim. Çünkü beğendim. Şimdi siyah geçiyorum. Çünkü yaptığım ölçüyü artık beğendim. Yani bu ölçüden devam edeceğiz. Şimdi diğerlerinin hepsini bu şekilde işaretleyerek yapacağız arkadaşlar. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Ama kesmedim ben yine de görün diye. Çünkü bazen böyle videoları izlemek rahatlatabiliyor ve, e, hiç ummadığınız şey bilgi olabiliyor. Yani bilmeyenler için. Ben o yüzden genelde böyle videolarımı, e, zaten konuşarak yapmaya çalışıyorum. Ya da o an izlerken aklıma farklı bir bilgi gelirse söylemeye çalışıyorum. Bu şekilde kollarımı seriyorum. İşaretlerimi koyuyorum. Evet. Şimdi, e, her renkte overlock makinesini ayarlayamayız arkadaşlar. Çünkü overlock makinesi dört tane ip kullanmamız gereken bir şey. Ki zaten ev tipi makine kullanıyorsak evde, yani bir renkten genelde en fazla iki üç tane olabilir. dört tane renk kolay kolay bulundurmuyoruz. O yüzden böyle koyu renkleri yakın olanları genelde tercih ederiz. Açık renk bir, mesela üstümdeki sarı yaparken mesela beyaz kullanacağım. Açık renk bir şeyi overlock'ta dikeceksem beyaz kullanıyorum genelde. Koyu renk bir şey yapacaksam da siyah kullanıyorum. Ama kırmızı rengimiz vardı, biraz önce göstermiştim. Kırmızı da, kırmızıda da biraz ben siyah rengini çok sevmiyorum overlock olarak. O yüzden kırmızıyı tamamen kırmızı Allah'tan ayarladım. Kırmızı böyle parça parça bayağı ipim varmış. O şekilde öyle kullandım. Ne kadar yakın renk olursa o kadar kusursuz durur. Yani şu an bu şekilde yapmak için bir terziye bile götürseniz hiç kimse gidip birebir aynı rengini dört tane takıp size maalesef teslim etmiyor. Hani biz tamam evde bu kadar ipimiz olmuyor ama işte overlock'ta da böyle dört tane ip kullandığımız için genelde yakın renkleri kullanmış oluruz. Burada bu şekilde bıçağı hizalıyorum ve yapıyorum. Zaten sarı rengi geçerken de ip değişikliği yapacağız. Dediğim gibi onu da yine kayda aldım. Dediğim gibi bu makineyi ya da dikişe dair ilk defa bu videoda denk geliyor arkadaşlarımız da olabilir. O yüzden ip değişimi ya da başka yapıp yanlış bilen arkadaşlarımız da olabilir. O yüzden birazdan ip değişimini nasıl yapıyorum onu da göstereceğim.
Burada koyu renkleri bitiriyorum. Uçlarında dediğim gibi böyle pay bırakıyorum arkadaşlar. O paylardan sonra geri katlayıp oraya bir zikzak atacağız ki hani giydiğimizde o geri geri sökülme işlemi olmasın. Çünkü yıkandıkça, hareket ettikçe dikiş kendini atar. Bu şekilde koyu renklerimizi yavaş yavaş bitiriyoruz. Bakın bunu böyle geri katlıyorsunuz ve orada hop diye bir zikzak atıyorsunuz. Yani düzünden asla belli olmamış oluyor. Şöyle bir düzüne de çeviriyorum. Zaten lacivert üstünde denemiştim ama şöyle kibar bir kol oldu gördüğünüz gibi. Yani bu tercih meselesi, kimisi böyle bol tercih edebilir, kimisi böyle geniş tercih edebilir. Bu tamamen tercih meselesi. Şimdi geliyoruz açık renge. Açık renkte çizgi taşı kolay kolay belli olmaz arkadaşlar. Genelde uçan kalem dediğimiz tükenmez kalem gibi kalemler var ama adı uçan kalem. Yıkanınca o gider. Kumaşın üstünde kalmaz izi. Ama bende yok onlardan. Elimdekilerde kalmamış. O yüzden ben kurşun kalemle bastırmadan işaretledim. Şimdi gelelim overlock makinesinin ip değişimine. Bu şekilde hepsini koparıyorsunuz. İp çekmek yok. Sonra kopardığınız yerden istediğiniz rengi bu şekilde yeniden bağlıyorsunuz. Tek bir, bir defalık bağlıyorsunuz. Kalın bir bağlama olmasın, hani kopar diye düşünmeyin. Sadece bir düğün atıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bu şekilde iplerimizi taktık. Bakın beyaz ama hı, bu şekilde bağladım. Sonra yapmam gereken, burada ayağa kaldırıyorum, ipleri çekiyorum. Gördüğünüz gibi geliyor. Yani iğne altına gelene kadar istediğimiz renk çekiyoruz. Evet. Siyah tamamen bitti. Beyazlara geçtik. Bırakabiliriz orada. İğnedekileri de yine aynı şekilde çekiyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Takıldığı yerde elinize destek verebilirsiniz. Sonra bize iğneye takarken lazım olan cımbız. Zaten bu makineyi alan herkeste bu cımbız vardır. Cımbızla direkt ipimizi tutuyoruz ve iğne deliklerine takıyoruz. Makinem de temizlenecek olmuş bu arada. Bir günde belki sizinle temizliğini yaparız. Ee, içi bayağı pislik dolmuş. Ve burada yine koyduğumuz işaretlerden dikeceğiz. Mantığı artık anladınız zaten arkadaşlar. Aslında burada videoyu bitirmeyi düşünmüştüm. Sonra bana çok gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum bu kısımda da. O yüzden burada bitirmeyeceğim. Şimdi burada beni izlerseniz bak makine bildiğim halde yani e, bazen makine gerçekten taktığınız halde taktığınız halde ip koparabiliyor. Mesela ben şu an burada makine kullanan bir insanım, ipi doğru takıyorum ama gerçekten bazen olmayınca olmuyor. Burada mesela E, dikişten soğutan bir şey gibi bir şey oluyor. Böyle dikiş dikmek gerçekten zor değil ama bu makine ayarını tutturamayınca ya da böyle işte iki takıyorsunuz bir daha ip takıyorsunuz, az ilerliyorsunuz bir daha kopunca falan bu biraz dikişin tadını kaçırıyor maalesef. Ama mesela burada bir ayarsızlık oldu, bilmiyorum. İşte dediğim gibi bazen biz de anlam veremiyoruz. Bazen takıyorsunuz takıyorsunuz bir şekilde hop geri çıkıyor. Olabiliyor böyle şeyler. Ee, bazen şimdi yorumlarda ben anlatmaya çalışıyorum ama yani bir cümleden ne kadar anlayabilirsiniz bilmiyorum. Ama gerçekten bazen de sebepsiz kopabiliyor. Onu demek istedim burada. Bakın takıyorum takıyorum yine kopuyor. Takıyorum takıyorum yine kopuyor. Zaten burada sesinden aslında basıncı anlayabiliyorum. Hani olup olmadığını. Yine emin olmak için bakın hatta burada direkt penyeyi değil de bir parça sürüyorum altına. Hani olmuş mu olmamış mı emin olmak için. Çünkü penyemde çok böyle dikiş yama yapmaktansa böyle parçayla ayarlayabilirsiniz makinenizi. Bakın burada yine bir yerde takılma yaptı ve dikişin görüntüsü bozuldu. Dikişin görüntüsü bozulunca da ben burada bu şekilde bir değişiklik yaptım yine. Evet, ipleri oradan çekiyoruz. Evet, burada dediğim gibi sesinden de bazen anlayabiliyorum ben. Yine kumaş yardımıyla bakıyorum olmuş mu olmamış mı diye. Ondan sonra buradaki kumaşın ayarı güzel olmadı, çekildiği belli oluyor diye dikişimin üstünden yeniden bir dikiş gidiyorum. Yani bu maalesef bizim yapabileceğimiz bir şey değil arkadaşlar ve ayarın uzaktakinin birinin de anlayabileceği bir şey değil. Bu şekilde ayarlarımız bazen tutmayınca tutmuyor. Ee, böyle arkadaşlar mantığımız bu. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa, yani aklıma gelmeyen ama sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yine yazabilirsiniz. Ben size oradan yine elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Dikiş videolarımı takip etmek için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar oldu. Gerçekten benim içime çok sindi. Umarım sizlere de güzel fikir olmuştur.